Evet, şimdi pilavını almaya geldi. Sırayla pilav verecek ustalarımız. Pilavlar doldurulacak. Buradan ekmeğini alıyor, oradan da hurmasını alıyor. Kardeşime afiyet olsun. Sırayla dağıtıyoruz. Pilavını aldı. Ekmeğini aldı.
Shu bachchiginalarga ayting, degan bo'shatib kelmanglar, kel.
Bayağı bir kalabalık.
Qo'yilgan non keting, keting.
Sıradan gelip yemeklerini alıp gidiyor. Akşam iftarıya da bir 20-25 dakika kalmış. Şimdi yemeklerimizi dağıtıyoruz. Herkes evine götürüyor. Yardımı gönderen sayın büyüklerimizden teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradaki Güney Türkistanlı kardeşleriniz de hepsi sizden teşekkür ediyor. Yardımı gönderdiğiniz için. Dua da okudular birazdan. Allah razı olsun sizlerden. Sanaullah abimizden de Allah razı olsun. Bunlara bize destek olduğu için, buraya gönderdiği için hepinizden çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.